Merhaba efendim. Madem Türkiye bir deprem kuşağında yaşıyor, depreme hazırlıklı olması gerekiyor. Binalarıyla, imar izinleriyle, eğitimiyle ve depremden sonra olası bir felakette nasıl müdahale edilmesi gerektiğiyle. Deniyor ki o kadar büyük bir olay ki dünyanın en zengin ülkeleri de bunun altından kalkamazdı. Doğrudur. Ancak bu şekilde büyük depremler olan Kaliforniya gibi, Japonya gibi yerlerde yıkım olmadığını bir önceki videomuzda paylaşmıştım. Yani olayın koruyucu hekimliğe benzeyen uygulamaları böyle. Konuyla ilgili çok sayıda videolar yayınlanıyor, çok sayıda haberler yayınlanıyor, çok sayıda televizyon bu konuya odaklanmış durumda. İşte oradaki havaalanı oraya yapılmamalıydı, meslek odalarının elinden yetkiler alınmamalıydı, bilim adamlarıyla daha yoğun bir şekilde çalışılmalıydı. Siyasiler rant peşine koşmak yerine bu gerçeklere göre hareket etmeliydi. İşte bu konuda yapılan müteahhitleri daha iyi denetlemeliydi. Bunların hepsi doğru. Ancak bunlar depremden önce yapılması gereken konular ve orada sınıfta kaldık. Depremden sonra yapılması gerekenler konusunda bir daha sınıfta kaldık. Deprem olduktan sonra hemen neler yapılabilirdi? En önemli, en kritik olan gün olan birinci gün neler yapılabilirdi konusunu zaten televizyonda defalarca herkes işliyor. Ama ben bugün asıl size EMASYA konusunu anlatmak istiyorum. EMASYA konusunu geçmişte yaşamış, bilmiş, içinde çalışmış biri olarak nedir bu EMASYA? Yürürlükten kalkmış olmasının ne tür sakıncaları var? Bunları bugün ele alıp sizlere EMASYA ile ilgili bilgi vermek ve askerin depremde ve bu şekildeki felaketlerde nasıl kullanılabileceği, iyi kullanılabilirse neler olabileceği ile ilgili görüşlerimi paylaşacağım. Kanalıma hoş geldiniz. Biz asker milletiz. Halk Mehmetçiği gördüğü anda değişir, yumuşar, içi ısınır, güvenir. Çünkü bu ordu Cumhuriyeti kuran ordudur. Bu ordu ülkeyi kurtaran ordudur. Bu ordu felaketlerde müdahale eden ordudur. Sanıyorum 1971 yılıydı. İzmit'te bir sel felaketi oldu. Dereler taştı. O sırada babam da 13. Mekanize Alay'ın komutanıydı. Valiliğin talebi üzerine Kolordu komutanının emriyle olaya müdahale etti.
Hem suda hem karada gidebilen araçları vardı. Bu araçlarla o büyük sel felaketinde insanlara ciddi şekilde yardımcı olunabildi ve damlarına çıkmış olan insanları kurtardılar. Hatta daha sonra babama bu konuda bir takdirname ya da plaket de verilmişti, hatırlıyorum. Şimdi bunu niye anlatıyorum? Ordu olağanüstü koşullara göre eğitilmiştir, disiplinlidir. Ve bizim insanımız Mehmetçiği karşısında gördüğü anda kendisine çeki düzen verir. Mehmetçiği karşısında gördüğü anda ona güvenir. Mehmetçiğin ihtiyacı olduğu anda da ona yardımcı olur. Askerin bu tür felaketlerde kullanılması çok büyük bir avantajdır. Bir kere halka moral verir. Birdenbire orada yüzlerce, binlerce askeri çevresinde gördüğü anda hem kendisine çeki düzen verir, kötü niyeti varsa korkar, hem de o asker sayesinde kurtulabileceğini, o askerin kendisine yardım edeceğini düşünür ki eder zaten asker. Askerin hiçbir beklentisi yoktur. Zaten emir komuta zinciri içinde kalk derler, kalkar, al silahını derler, alır, yürü git derler, giderler. Mehmetçiğimiz son derece fedakardır. Çünkü halkın içinden gelmektedir. Aslını ararsanız astsubaylarımız, subaylarımız da halkın içinden gelmektedir. Bakın, zengin çocuğu olan subay pek yoktur. Zengin çocuğu olan astsubay yoktur. Şimdi zengin çocuğu olan Mehmetçik de yok. Dolayısıyla halk kendisinden görür orduyu. Ordu emir komuta zinciri içinde nereye gerekiyorsa oraya müdahale ettirilir. Yani bir başıbozukluk olmaz. Ve bizde yani askerlerde bir harekat merkezi kavramı vardır. Sivillerde olmayan bir kavramdır bu. Belki bazı kolluk kuvvetlerinde olabilir. Bu bir tür odadır. Bu harekat merkezinde haritalar vardır, çizelgeler vardır, tablolar vardır. Ve asker bulunduğu bölgeyi çok iyi tanır. İşgal edeceği yeri de tanır. Ve askeri bir yerden bir yere sevk ederken ister istemez onun yiyeceği ekmeği düşünürsünüz. Onun ısınmasını düşünürsünüz. Bir savaş, bir çatışmaya girecekse onun yaralandığında nasıl tedavi edilmesi gerektiğini düşünürsünüz. Ve bütün bunları bir savaş ortamında gerçekleştirirsiniz. Deprem bir savaş ortamıdır. Doğayla insanın savaştığı bir ortamdır. Asker oraya geldiğinde, ordugahını kurduğunda, çadırını kurduğunda hemen yemeğini yapmaya başlar. Bizim Mehmetçiğimiz kendi yemeğini açlarla paylaşabilir. Bakın belki görmüşsünüzdür. Çıkarma gemisinin içini hastaneye çevirmişler.
Büyük tank çıkarma gemilerimiz vardır. O büyük tank çıkarma gemilerinin içinde kampetler koymuşlar ki bunlar amfibi gemilerdir. Zaten içinde askerlerin yatması için bir düzen vardır. Dolayısıyla yaralılara askerin müdahalesi sivilin müdahalesinden daha kolaydır. Gittiği yerde yıkılmış köprü varsa asker karşı tarafta harekata devam edebilmek için o köprüyü kurar. Yollar yıkıldıysa, köprüler yıkıldıysa ki bir savaş sırasında zaten düşman kendi köprülerini de yıkar, geri çekiliyorsa. Hemen onun yerine bir geçici köprü kurup üzerinden tankların geçmesi, araçların geçmesi sağlanır. Dolayısıyla deprem bölgesine ulaşmada da askerin faydası olur. Helikopterleri vardır. Arama kurtarma birlikleri otobüsle gitmişler oraya. Askeri birliklerin helikopterleriyle 3 tane, 4 tane helikopterle anında bunları Türkiye'nin neresinde olursa olsun alıp oraya taşıyabilirlerdi. İkincisi, yağma olayında, çalma çırpma olayında asker hiçbir şekilde bunun içine girmez. Mehmetçik çalsa neyi çalacak zaten? Çalsa yine birliğine dönecek ki çalmaz. Birliğine döndüğünde saklayacak yeri yok. İkincisi, Mehmetçiği gördüğü anda insanlar yağmalama olayına falan girmez. Yağmalanma riski olan yere komutan 3 tane 5 tane adam yollar. Der ki bunun kapısında duracaksın. Elinde silahlı askeri olan bir yıkılmış süpermarketten içeriye kimse kolay kolay yağmalamaya giremez. Yağmalama olayı derken eğer bir insanın çoluğu çocuğu açsa yıkılmış bir şehirde o süpermarkete gidip ihtiyacını almak bence yağma da değildir. Öyle bir durum olduğunda zaten otomatikman askere söylesen ya da onun komutanına söylesen o bebeklerin mamasını, sütünü, annelerin ihtiyaçlarını karşılar. Gelelim EMASYA konusuna. EMASYA, Emniyet, Asayiş, Yardımlaşma kelimelerinin baş harflerinden gelen bir sözcük. Silahlı Kuvvetleri ile İçişleri Bakanlığı'nın birlikte imzaladıkları bir protokol. 1991 ya da 92 yılında Çanakkale Boğaz Komutanlığı'nda ben istihbarat kısım amiriydim. Harekat Şube Müdürüm Arif Yüzbaşı'ydı, Kurmay Yüzbaşı. O Silahlı Kuvvetler Akademisi'ne gidince ben onun yerine bakmak durumunda kaldım. Boğaz Komutanı da bir gün bana dedi ki valiyle EMASYA toplantısına gideceğiz, hazırlığını yap. Ben hayatımda EMASYA falan görmüşlüğüm yok. EMASYA planını aldım. Böyle serçe parmağından daha ince bir kitap çıktı, bir talimatnameydi. Oturdum birkaç saat içinde aslında Z'sine zaten öğrenebildim. Hazırlıklı olarak valinin yanına toplantıya gittik. Orada ne oluyor? Bakın, EMASYA planı sıkı yönetim gibi değil. Yani EMASYA devreye girdiğinde garnizon komutanı bütün bölgenin komutanı olup valiler garnizon komutanının emrine falan girmiyor. Öyle bir şey yok. EMASYA şu. Vali bir toplumsal olay olduğunda, ki deprem bir toplumsal olaydır, bir kalkışma olduğunda, ki yağmacılık, Ya da terörist ataklar bir kalkışmadır. Kendi kolluk kuvvetleriyle başa çıkamıyorsa askeri göreve çağırır. Asker gelir, valinin emrinde ve koordinesinde bir koordinasyon kurulu kurulur. Bu koordinasyon kurulunda vali vardır, garnizon komutanı ya da temsilcisi vardır, İlçedeki ya da ildeki jandarma komutanı vardır, emniyet müdürü vardır, MİT temsilcisi vardır ve neye ihtiyaç duyuluyorsa o vardır. Örneğin arama kurtarma ile ilgili bir şey olacaksa, orada da maden mühendisi varsa, ki maden mühendisleri arama kurtarma konusunda bazıları en azından eğitimlidir. Bazılarının görevi budur. Göçük altından nasıl çıkarılır şeklinde. Ya da bölgedeki müteahhitleri, inşaatçıları kime ihtiyaç varsa valinin emriyle o komisyona dahil edilir. O anda oranın koşulları neyi gerektiriyorsa EMASYA Koordinasyon Kurulu bunu devreye sokar. Kimin emrinde? Valinin emrinde. Kimin koordinasyonunda? Valinin koordinasyonunda. Ancak asker devreye girdiği andan itibaren emniyet güçleri, kolluk kuvvetleri, jandarması, polisi hepsi askerin emrine girer. Çünkü bir tekneyi iki reis batırır. İşte biz bunu güvenlik için, emniyet için yapıyorsak emniyetin başındaki kişi de silahlı kuvvetlerin bir temsilcisi ise ya da silahlı kuvvetlerse o aşamadan itibaren polislerin, jandarmanın askerin emrinde, o garnizon komutanının emrinde olması doğaldır. Çünkü asker emniyet müdürünün emrine giremez. Hem sayıca çok olduğu için hem de emniyet müdürlerinin bu konuyu bilmediği için. Ama emniyet müdürü orada olduğu için onun bütün bilgisi, deneyimi, birikimi kurul vasıtasıyla devreye girer. Peki EMASYA planı niye kaldırıldı? EMASYA planı kaldırıldı çünkü Balyoz Kumpas davası sırasında dendi ki Balyoz'un hazırlanması sırasında EMASYA planına dayanarak hareket edilecek. EMASYA planına dayanarak hareket edilebilmesi için bir kere valinin askeri çağırması lazım. Balyoz darbesini kimler hazırladıysa, kimler desteklediyse bu işi ya bilmedikleri için ya da işlerine öyle geldiği için EMASYA planının kaldırılmasını istediler. EMASYA planına dayanarak darbe yapılmaz. Türkiye bir darbeler ülkesi ne yazık ki, deprem ülkesi gibi darbeler ülkesi de. Ordu nasıl darbe yapacağını iyi bilir. EMASYA planına filan da ihtiyacı yoktur. 15 Temmuz gibi de darbe yapmaz. Köprünün bir tarafını kapatıp bir tarafını açık bırakıp onu işte FETÖ'cü subaylar yaparsa yapar.
O konulara girmeyelim isterseniz. Şimdi askerin oraya gelmesi ne demek? Askerin oraya gelmesi demek, doktorunu getirmesi, araçlarını getirmesi, sıcaklığı getirmesi, morali getirmesi, insan gücünü getirmesi, sağlık hizmeti getirmesi, yiyecek içecek getirmesi. Bunların hepsini getirmesi demek ve bunların ötesinde hep duyuyoruz işte gelen yardımların yağmalanması, insanların üzerindeki değerli varlıkların işte altındı, zinetti, şuydu buydu, bazı gruplar tarafından zorla alınması. Bunların hiçbiri gerçekleşmeyecekti. Emniyet, Asayiş ve Yardımlaşma Planı yürürlükte olsaydı, o protokol geçerli olsaydı. Ve birinci gün çok hassas dediğim gibi, o birinci gün belki de çok sayıda can kurtarılabilecekti. Yine Mahruki'yi dinlerseniz en kritik, en çok kurtarmanın yapılacağı gün birinci gündür ve birinci gün Türkiye Cumhuriyeti ne yazık ki sınavı geçememiştir. Bir sonraki videoda Kanada'nın Türkiye'deki felakete yaklaşımı ile ilgili konuları ele alacağız efendim. Çünkü şöyle bir durum var. Örneğin Ukrayna Savaşı çıktığında Ukraynalıları hemen Kanada ülkeye göçmen olarak, daha doğrusu sığınmacı olarak kabul etti. Türkiye'nin deprem bölgesinde ciddi bir sıkıntı var. Oradan Kanada'ya bazı sığınmacılar alınabilir aslında. Ancak Kanada hükümetinin bu konudaki isteksizliği, yeterince hareket edememesi, bunların nedenlerini ve sonuçlarını bir sonraki videomda sizlerle ele alacağım efendim. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.